Merhaba Alex. Video olarak gösterdim işte nasıl bildireceğini. Biliyorsundur da sen kendin sormuşsun. Neyse. Şimdi şu 3 noktaya basıyoruz. Burada kullanıcıyı bildir var. Kullanıcıyı bildire basıyoruz. Evet. Kullanıcıyı bildir diyoruz. Umarım açılacak. Açıldı şu anda. Görmüş olduğunuz gibi, yani Alex görmüş olduğun gibi kullanıcıyı bildir var burada da. Buna basıyoruz. Taciz ve istediğini buradan seçiyorsun. Burada sapıklık falan yok. Ben spam ve dolandırıcılık seçiyorum. Ve ileri diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu kanalda yayında olan video yok. Evet. Yani burada maalesef olmuyor. Ek notlar. Ek notlarda ne yazabilirsin mesela? Kardeşime gönder diyorsun. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir kullanıcıyı bildirebilirsiniz. Ben bunu seçtim. Siz sevmediğiniz bir kullanıcı veya nefret ettiğiniz bir kullanıcıyı bu şekilde bildirebilirsiniz. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Aynısı düşmanlar da için de geçerli. Görüşmek üzere. Bay bay.